Hoş geldin. Burası İçimden Bir Ses. Anlatacaklarım var. Eğer sen de dinlemek istersen başlıyoruz. İçimden Bir Ses'in 27. bölümüne hoş geldin. Bugün nasılsın? Ama gerçekten soruyorum, nasılsın? Son zamanlarda bir şeylere, birilerine, hatta belki kendine bağ kurabildin mi? Yoksa daha çok çözülmüş mü hissediyorsun? Benim için bu bölümün konusu uzun zamandır zihnimde dönüp duruyordu. Bağ kurmak. Çünkü fark ediyorum ki hepimiz bir şeylere temas etmeye çalışıyoruz ama o temasın içini doldurmakta biraz zorlanıyoruz. İlişkilerimiz var, arkadaşlıklarımız var, işlerimiz, şehirlerimiz. Ama bazen bütün bunların ortasında hala bir eksiklik hissi oluşuyor. Sanki varız ama tam olarak bir yere ait değiliz ve ben son zamanlarda bu ait olamama halinin içinde bağ kurmayı yeniden düşünmeye başladım. Bağ kurmak benim için artık eskisi gibi bir şey değil. Eskiden birine bağlanmak, onunla bir şeyler paylaşmak, ortak anılar biriktirmek gibi gelirdi. Ama şimdi anlıyorum ki bağ kurmak sadece biriyle birlikte olmak değil, orada bulunmakla da ilgili. Birinin yanında olurken orada olabilmek, bir işi yaparken gerçekten orada olabilmek, bir anın içindeyken onu hissedebilmek. Yani aslında benim için bağ bir tür mevcudiyet gibi bir şey. Yani bedeninle, duygunla, zihninle aynı anda bir yerde olabilme hali. Gözlemlediğim bir şey var. İnsanlar bağ kurmak istiyor ama çoğu zaman o bağda kalamıyor. Bir şeye bağlanınca hemen sıkılıyor, birine yaklaşınca hemen geri çekiliyor. Kendini kaptırmaktan korkuyor belki, belki kontrolü kaybetmekten korkuyor. Ama oysa bağ kurmak biraz da kontrolü bırakmak demek bana sorarsan. Tam olarak nereye gideceğini bilmeden bir şeye kendini açmak ve bu o kadar da kolay değil. Çünkü her bağ bir risk de içeriyor. Bağlandığın şeyin senden gitme ihtimali, değişme ihtimali, seni hayal kırıklığına uğratma ihtimali var. Ama o riski göze almadan da bağ derinleşemiyor. O zaman da ilişkiler yüzeyde kalıyor ve dokunmadan sürüp gidiyor. Bazen de biriyle tanışıyoruz ve kısa süre içinde garip bir tanıdıklık hissediyoruz. Sen de yaşamışsındır bunu diye düşünüyorum çünkü çoğumuz yaşıyoruz. Sanki o kişiyi hep tanıyormuşuz gibi hissediyoruz. Oysa çoğu zaman tanıdık olan kişi olmuyor, duygunun kendisi oluyor. Birinin tavrında, ses tonunda, hatta ilgisizliğinde bile geçmişten bir ses duyuyoruz. Belki bir çocukluğun eksikliği, belki yarım kalmış bir temas. İşte o tanıdıklıkla bağ kuruyoruz mesela. Ve bazen o bağ bizi o kişiye değil, kendi geçmişimize götürebiliyor. Bunu fark etmek hem zor hem de dönüştürücü bir şey bana sorarsan. Çünkü o zaman anlıyorsun ki bazı bağlar geçmişteki bir yarayı onarma çabasıyla kuruluyor.
Kimiyle ilgilenirken aslında o eski ilgisizliğin telafisini yapıyorsun. Kimiyle mesafeli davranırken bir başkasının seni fazla sarmalamasından kalma korkunu taşıyorsun. Yani her bağda biraz eski bir hikaye de gizli diyebiliriz. O yüzden bağ kurma biçimimiz sevme biçimimizden bile daha çok bizi ele verebiliyor. Bağ sadece bu arada insanlarla da kurulmuyor. Bir şehirle kuruyorsun, bir eşyayla, bir anıyla, bir alışkanlıkla. Her sabah aynı fincanda kahve içmek bile bir bağ biçimi bana sorarsan ya da aynı koltuğun kenarına oturmak. Çünkü bağ süregiden bir temas yaratıyor. Sana bir süreklilik hissi veriyor. Bir anlamda ben buradayım demenin bir yolu da aynı zamanda. Ama o bağların içinde kaybolduğunda kendini unutuyorsun. Yani her bağ aynı zamanda bir denge meselesi. Bağ kurmak kadar bağ içinde kendini koruyabilmek de bence çok önemli. Bir de bazı insanlar var bağ kurmamakla övünüyor. Kopuk olmanın bir özgürlük biçimi olduğuna inanıyorlar. Ama o özgürlük genelde geçmişin bir savunması bence yine. Yani ben öyle düşünüyorum hiç olmazsa. Bir yerlerde kırılmış, birine çok yaklaşmış, birine çok güvenmiş insanlar ama artık bağ kurmamayı bir güvenlik stratejisi haline getirebiliyorlar. Oysa insanın bağsız kalmaya uzun süre dayanabilme kapasitesi bence mümkün değil. Çünkü bağ ruhun dolaşım sistemi gibi bir şey. Kurmadığında içsel bir donma başlıyor, yaşamın anlamı yavaşça soluyor. Çünkü biz sosyal varlıklarız aslında baktığımızda. Ben bazen insanların en çok konuştuğu, en çok paylaştığı yerlerde de aslında bağsız olduklarını düşünüyorum. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama. Sanki iletişim var ama temas yok. Sözcükler havada uçuşuyor ama kimse birbirine dokunmuyor, birbirini duymuyor. Belki de o yüzden bu kadar çok konuşuyoruz. Duyulmadığımızı, hissedilmediğimizi fark etmemek için. Gerçek bağ sözcüklerin arkasında olan bir şey. Birinin seni dinlerken sustuğu ya da sadece bakışında buradayım dediği o yer. Bağ kurmak bazen çok basit bir şey gibi görünüyor ama aslında insanın kendilik kapasitesinin çok büyük bir göstergesi. Birine yaklaşabilmek aynı zamanda kendine kalabilme gücünü de ortaya koyuyor. Yani bağ sadece dışa dönük bir hareket değil, aynı zamanda içsel bir dayanıklılık meselesi. Kendini kaybetmeden yakın olabilmek, birine sarılırken kendi sınırlarını koruyabilmek. Bu yüzden bağ kurmak olgun bir çaba gerektiriyor ve çoğu insan o olgunluğa ancak kaybettikten sonra ulaşıyor. Bazen düşünüyorum, acaba birine bağlanmadan yaşamak mümkün mü? Teorik olarak belki ama duygusal olarak sanmıyorum. Çünkü insanın doğasında var bu. Bir yere tutunmak, bir şeye ait hissetmek, köklenmek istiyoruz. Ama aynı zamanda hareket etmek de istiyoruz. Yani hem bağ kurmak hem özgür kalmak. Hayatın çelişkilerinden birisi de bu bence. Tutunmakla gitmek arasında bir denge bulmaya çalışıyoruz. Belki de insanın tüm yaşamı bu iki uç arasında gidip gelmekle geçiyor. Bağlar sadece bizi birbirimize bağlamıyor, bizi kendimize de bağlıyor. Birine ya da bir şeye bağlandığında aslında kendi duygularına da temas ediyorsun.
Bağ duygusal bir ayna gibi. Neyi sevdiğini, neden korktuğunu, nerede sınırını kaybettiğini gösteriyor. O yüzden bağ kurmak cesur bir iştir dediğim gibi. Çünkü seni seninle karşılaştırır. Ben Kübra, burası içimden bir ses. Bugün kendi içimdeki bağlara bakmayı seçtim. Kimlerle, nelerle, nasıl bir temas kurduğumu, hangi bağların beni büyüttüğünü, hangilerinin beni küçülttüğünü fark etmeye çalışıyorum. Belki sen de dinlerken kendi bağlarını hatırlarsın. Kimlerle hangi bağlantıda olduğunu, hangi şeylerin seni yaşama bağladığını, hangilerinden özgürleşmek istediğini. Çünkü insan bağ kurmadan yaşayamaz ama bağ kurduğu şeyleri fark etmeden de gerçekten var olamaz. Belki de hayatın özü şu kadar basit. Birine, bir şeye, bir zamana bağlanmak ama her seferinde kendine geri dönebilmeyi unutmadan. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiler.